Evet, şimdi serbest nazım, toplumcu şiir. Yani Türk Edebiyatı'na ölçüsüz şiiri bu ekip getirmiştir. O zaman burası bizim için önemli. Yani ilk Türk Edebiyatı'nda ilk ölçüsüz şiiri demek ki arkadaşlar toplumcular getirmiş. Yani ölçüsüz şiir, kafiyesiz, belki kafiye, redif vardır ama bildiğimiz ölçü kullanmayacaklar bunlar. İşte bu yüzden bunlar serbest nazım toplumcu diyoruz. Genellikle ölçü ve kafiyeye bağlı bulunmayan, dizelerdeki hece sayısı değişik olan şiirlere serbest diyoruz. Bunları bunlar getiriyor. Peki toplumcu şiirine ne? Halkı ve halkın sorunlarını anlatan şiire de toplumcu diyoruz. Bunlar neyi anlatıyor? Bakın şurası önemli. Bunlar emekçilerin sorunlarını, emek sermaye çelişkisini, işçi patron sıkıntısını, isyanı, grevi, hürriyeti anlatırlar. Yani emeği önemserler, ezilen insanları önemserler, şiirlerinde onları anlatmaya çalışırlar. Bu yüzden de bir ideoloji var bunlarda. Ne ideolojisidir o arkadaşlar? Marksizm ve sosyalizm. Bunların yani toplumcu gerçekçiler saf şiircilerden farklı olarak ideolojik şiir yazıyorlar. Demek ki bu. Bunlar pragmatik yani faydacı bir şiirdir. Sanatı toplum için yaparlar. Nedir o? Sosyalizmi ve Marksizmi anlatmak. Bir tezleri vardır. Savunulan bir görüş vardır ve bu görüş kendini şiirde belli eder. Okuduğumuz zaman hemen onun bir amaç doğrultusunda yazıldığını çok rahat bir şekilde anlarız. Şair toplumun bir parçası olduğu için şiirini toplumsal bir kaygıyla yazmalıdır. Söylev üslubu kullanır. Yani daha çok bunlar miting meydanlarında, kalabalıklarda okunan şiirler yazıyorlar. İnsanları harekete geçirmeye çalışıyorlar. Nasıl? Memleketimin dağlarına bahar geldi, haberin var mı diye başlayan böyle gür sesli, heyecanlı şiirler yazmaya çalışıyorlar. Bu yüzden de geniş kitlelere hitap etmek, onları harekete geçirmek için yazılmıştır şiirleri. Dil alıcıyı harekete geçirme işlevinde kullanılır. Yine bu da bizim için önemli. Şiirde biçimden çok içeriğe önem verilir. Çok önemli. Bakın dış görünüş önemli değil. İçerik, konu önemli bunlarda. Ve bir akımın en önemli temsilciliğini yaparlar. Fütürizm denen hızı, teknolojiyi, sanayileşmeyi şiire sokan bu akımın en büyük temsilcileri de yine toplumcu gerçekçilerdir. Şimdi geldik bu ekibin en önemli sanatçısına. Nazım Hikmet Ran toplumcuların en önemli ismi. Bir kere hatta şöyle diyeceğiz, toplumcu şiirin kurucusu bu adam. Tamam.
Rusya'daki eğitim sırasında fütürist şair Mayakovski'den etkileniyor ve onun görüşlerini şiirine uyguluyor. Ve şu maddeyi adınız gibi bilmeniz gerekiyor. Bakın, ölçüsüz şiir olan, edebiyatımızda ilk ölçüsüz şiir olan Açların Göz Bebeklerini ve aynı zamanda ilk fütürist şiir olan Makineleşmek İstiyorum'u yazmış. O zaman bunları arkadaşlar adımız gibi bilmemiz lazım. Bak bu kısım bizim çok için önemli. İlk fütürist şiir Makineleşmek İstiyorum. İlk ölçüsüz şiir Açların Göz Bebeklerini yazmış, bunu bileceğiz. Basamak dize anlayışını geliştirmiş. Yani böyle şiirlerini diyelim ki ilk dize böyle, ikincisi böyle, basamak basamak iniyor şiirler. Sonra tekrar basamak basamak alta iniyor. İşte bu basamak dize anlayışını geliştiriyor. Yine önemli özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar, burası da önemli. 1929'da Resimli Ay'da başlattığı Putları Yıkıyoruz kampanyasıyla ölçüye savaş açıyor. Hatta burada Mehmet Emin Yurdakul'u heceyi çok sık kullandığı için ve Abdülhamit Tarhan'ı aruzu çok sık kullandığı için putperestlikle suçluyor. Bırakın artık şu ölçüyü diye <clears throat> onları böyle putları yıkıyoruz kampanyasıyla ön plana çıkart. Bunları bilmemiz lazım. Şiir dışında roman, tiyatro, masal, mektup gibi türlerde eser vermiş. En önemli iki eseri Memleketimden İnsan Manzaraları ve Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı Kuvve-i Milliye Destanı şiir kitaplarını mutlaka ama mutlaka çok iyi bilmeniz lazım. Bu ikisi onun başyapıtı. Bunun dışında neleri bileceğiz? Mutlaka 835 satırı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Önemli bir şiir kitabıdır 835 satır. Varan 3, 1 artı 1 eşittir 1 çok önemli. Yine şuradaki Taranta Babu'ya mektuplar, Şeyh Bedrettin Destanı, Kurtuluş Savaşı Destanı, Benerci kendini niçin öldürdü, Memleketimden insan manzaralarını mutlaka ama mutlaka Nazım Hikmet'ten bilmem gerekiyor. Çözeceğiniz test kitaplarında da mutlaka karşılaşacağınız isimlerdir. Bunun dışında tiyatrolarından Kapatası, Ferhat ile Şirin, Yusuf ile Menifos'u mutlaka bileceğiz. Bunları bilmemiz lazım. Romanlarından Kan Konuşmaz'ı mutlaka bileceğiz. Yer yer Kurtuluş Savaşı'nın da anlattığı Yaşamak Güzel Şey Be Kardeşim ve Yeşil Elmaları mutlaka bilmemiz lazım. Sevdalı Bulut onun yine edebi masalıdır. Bir yazar kendisi bir masal yazarsa ona edebi masal diyoruz. Edebiyatımızın da önemli masallarındandır. La Fontaine'den masallar tercüme etmiştir, önemli. Uzun süre hapishanede yatmış. Bursa'da Kemal Tahir'le hapishanede yatmış. Çıktıktan sonra onunla Kemal Tahir'le mektuplaşmıştır. Kemal Tahir'e hapishaneden mektuplar.
Bir de gazetelerde Orhan Selim takma adıyla fıkralar, köşe yazıları yazmış. İt yürür, kervan yürür de mutlaka bilmemiz lazım. Bakın bu da gazetede yazmış olduğu köşe yazılarıdır. Demek ki bunları da bilmemiz lazım. Tamam. Nazım Hikmet önemli bir isim. Mutlaka ama mutlaka arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Attila İlhan'ı iki grup içinde alacağız. Maviciler denen bir şiir grubu var ki Mavicilerin en önemli ismi Mavi diye bir dergi, bunu işleyeceğiz. Üzerinde duracağız. Hem de toplumcuların önemli ismidir. Şimdi bir şiir de birinci ön plana çıkıyor. 1946 yılında bir şiir yarışmasında Cebbaroğlu Mehmet şiiriyle adını duyuruyor. Bu şiir yarışması önemlidir. Bu şiir yarışmasının birincisi Cahit Sıtkı Tarancı. 35 yaş şiir biliyorsunuz. Yaş 35 diye başlayan. İkincisi Attila İlhan Cebbaroğlu Mehmet. Üçüncüsü de Fazıl Hüsnü Dağlarca Çakır'ın Destanı'yla bunlar dereceye giriyor ve bu şiirleriyle adını duyuruyor. O zaman iyi bilmemiz lazım. Divan şiirinin imge dünyasından yararlanıyor. Hatta divan şiirini bilmeyen birisinin şair olamayacağını söylüyor. O zaman bu kısmı da bizim için önemli. Garip denen bir şiir akımı var. Üzerinde duracağız. O garip şiirini eleştiriyor. Bu şiiri bob stili, alafrangalıkla, yani bir nevi züppelikle suçluyor. Böyle sokak şiiri olarak suçluyor onları ve garip şiirinin şiir olmadığını söylüyor. Toplumcu, yine toplumcu gerçekçileri kuru ve şematik olmakla suçluyor ama daha sonra kendisi toplumcu oluyor. İkinci yeni diye böyle anlamsız şiiri ön plana çıkartan sanatçıları anlamsız şiir yazmakla suçluyor. Bu çok önemli. Giderek toplumcu yönü ağır basan şiirler yazıyor. Toplumculuğa kayıyor. Canlı konuşma diline, argoya, halk deyişlerine şiirlerinde geniş ölçüde yer veriyor. Ve şu takma adı çok önemlidir. Sürekli karşımıza çıkar. Senaryo yazarlığı yapıyor ve bu senaryolarında Ali Kaptanoğlu takma adını kullanıyor. O zaman biz bunu da çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın şu maddesi soruları çok yapmamızda çok işimize yarayacak. Şiirlerinde imla kurallarını reddediyor. Neredeyse imla kurallarını hiç kullanmıyor. Kendine has bir imla kuralları oluşturuyor ve büyük harfleri hiç kullanmıyor. Bakın sorularda genellikle büyük harfleri hiç kullanmayan şair diye geçer. Demek ki büyük harfleri şiirinde hiç kullanmayan şairmiş. Roman yazıyor. Romanlarında Osmanlı'nın çöküş yıllarından 60'lara uzanan bir zaman dilini ele alıyor. Yani bir aralık arasında Osmanlı'nın çöküş döneminden 60'lara yılları arasındaki çizgiyi romanlarında arkadaşlar yine işliyor. Bunu bilmemiz lazım. Şimdi bir seri roman yazıyor. Aynanın İçindekiler diye 5 seri roman yazıyor. Bunlar da testlerde karşımıza çıkıyor. Bıçağın Ucu, Sırtlan Payı, Yaraya Tuz Basmak, Dersaadet'te Sabah Ezanları, Ve O Karanlıkta Biz romanların isimlerini bilmenizde büyük fayda var. İki romanında Kurtuluş Savaşı'na odaklanıyor ki Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanlar edebiyatımızda önemlidir. Sırtlan Payı ve Kurtlar Sofrası edebiyatımızda Kurtuluş Savaşı'nı işleyen, hele buradaki Kurtuluş Savaşı'nın bu roman özetini bilmenizde yine çok büyük fayda var arkadaşlar. Bunun dışında şiir kitaplarından neleri bileceğiz? Bak, mutlaka bilmeniz lazım. Sınavda çıkma ihtimali olan sanatçı. Duvarı, Sisler Bulvarı'nı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum Bilemezsin ki başlayan o şiiri çok önemlidir. Bela Çiçeği çok önemli. Elde Var Hüzün, bir de Ayrılık Sevdaya Dahili çok iyi bilmemiz gerekiyor. Romanlarından saymıştık bir kısmını. Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası, Allah'ın Sürgünleri, Fena Halde Leman Hanım, Hacı Hanım Vay. Bilmenize fayda var. Gezisi önemli. Bu da Abbas Yolcu'da yine gezi olarak karşımıza çıkacak önemli eserlerinden. Demek ki Attila İlhan'dan bu eserleri arkadaşlar mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bunlar önemli eserler. Daha önce sınavlarda Attila İlhan'ı çok sordular. Yine sorabilirler. Bunları demek ki Attila İlhan'dan bilmem gerekiyormuş. Evet, şimdi Ahmet Arif de şunu iyi bilmeniz lazım. Diyarbakırlıdır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu insanın şiirdeki sesi olarak ünlenir. Ama şiirlerinde genellikle Doğu'daki, Güneydoğu Anadolu'daki sıkıntıları, ezilen insanları şiirine taşımıştır. Bu kısmı önemli. Ezilen insanların çilesini dile getirdiği isyan şiirleri yazdı. Şiirleri meydanlarda yüksek sesle okunacak kadar coşku ve duygu yüklü olarak görüldü. İşte tek şiir kitabı da şudur, en önemlisi de bu zaten. Hasretinden Prangalar Eskitti mi de mutlaka Ahmet Arif'ten bilmemiz gerekiyor ki bu da sürekli karşımıza zaten çıkacak bir şiir kitabıdır. Enver Gökçe de yine toplumcuların dikkate değer isimlerinden bir tanesidir. Özellikle de dili kullanmada ustalığıyla dikkat çekmiş. Dünyaca ünlü bir sanatçı var, şair var. Pablo Neruda diye önemli bir şairdir. Ondan şiir çevirileri yapmış ve 3 tane şiir kitabını bilmemiz lazım. Dost Dost ile Kavga, Panzerler Üstümüze Kalkar ve Eğin Türkülerini Enver Gökçe'den bilirsek bu özellikleriyle ilgili gelecek soruları çok rahat bir şekilde Enver Gökçe'den yapabilir. Şimdi Ercüment Behzat Laf. Bundan da bakın 4 akımdan etkilenmiş. Dadaizm, Fütürizm, Kübizm ve Sürrealizm akımlarından etkilenmiş. Ölçü ve uyağa karşı çıkmış. 1931 yılında yayımladığı SOS, Dünyada Yardım Çağrısı demektir. Biz SOS diye okuyalım. Adlı yapıtıyla düzene baş kaldırmıştır. Yani baş kaldıran isyan şairi de diyebiliriz Ercüment Behzat da var. Yine test kitaplarında karşımıza çıkacak SOS, Kaos, Açıl Kilidim Açıl, Mao Mao, 3 Anadolu şiir kitaplarıyla ünlüdür.
Şimdi burada bu kitapta olmayan bir yazarı da buradan sözlü olarak söylüyorum. Siz sonra videosuna baktığınızda not alırsınız. İlhami Bekir Tez diye yine bu dönemin önemli toplumcu sanatçılarından bir tanesi var. İlhami Bekir Tez 24 Saat adlı bir şiir yazıyor ki bu 24 Saat adlı şiiri de edebiyatımızda işçileri konu alan ilk şiirdir. Burası önemli. Bir de roman yazıyor. Taşlı Tarladaki Ev diye iki tane eseriyle ünlü İlhami Bekir Tez'i de bu Ercüment Behzat kitabın arkasına arkadaşlar iliştirmiş oldu. Evet, Suat Taşer de yine toplumcuların adını duyurduğu isimlerinden bir tanesi. Özellikle de tiyatro, yani 1950'lerde ard arda yayımlanan incelemelerinde tiyatro sorunlarını ele alıyor. Önemli de bir tiyatrocudur, önemli de bir spikerdir, konuşmacıdır. Bizim için şu Hürriyet Ömer Faruk Toprak'la birlikte yazıyorlar iki kişi. Biraz sonra Ömer Faruk Toprak'ı da göreceğiz. Birlikte yazdıkları şiir kitabı. Bir de Haraç Mezatı çok meşhur olmuş. Bu ikisini bilmemiz lazım. Tiyatrolarından Aşk ve Barış, Deli Dumrul, Dost'u mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bunlar da Suat Taşer'den karşımıza çıkacak eserler. Bunları mutlaka Suat Taşer'den bilmemiz gerekiyor. Mutlaka Ceyhun Atıf Kansu'yu her şeyiyle, her özelliğiyle iyi bilmemiz lazım. Çocuk doktorudur. Çocuk doktoru olduğu için de gittiği köylerdeki insanın özellikle de çocukların yoksulluğunu, acılarını, hastalıklarını tüm samimiyetiyle şiirlerine dile getirmiş ve gözlemlerinden dolayı da üzüntü duymuştur. Yani bir çocuk duyarlılığını şiire yansıtan en önemli şairdir. Şu dünyanın bütün çiçekleri bugün hemen hemen ilkokuldaki bütün ders kitaplarında görebileceğimiz çok ünlü bir şiirdir. Mutlaka ama mutlaka iyi bilmemiz lazım. Demek ki Ceyhun Atıf Kansu'dan çocuk doktoru olduğunu, çocuk duyarlılığını yansıtan bir şair olduğunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Dünyanın Bütün Çiçekleri adlı bu şiir kitabıyla meşhur olduğunu yine çok iyi bilmemiz lazım. Bunun dışında Bir Çocuk Bahçesinde, Bağ Bozumu Sofrası, sonra Çocuklar Gemisi çok mutlaka bilmemiz lazım. Bağımsızlık Günü, hele bu Sakarya Meydan Savaşı onun en önemli eseridir ve bu bir yapma destandır. Hem destan konusunda karşımıza çıkacak hem de burada karşımıza çıkıyor. Mutlaka ama mutlaka arkadaşlar bilmemiz gerekiyor Ceyhun Atıf Kansu'dan bu eserler. Demek ki bunlar önemli. Şimdi Hasan İzzettin Dinamo'nun başta şu takma adını bilmeniz lazım. Gecekondu şair. Gecekondu şair olarak anılmış.
Hem şair olarak ön plana çıkmış hem de özellikle de Karadeniz insanının savaş yıllardaki durumunu anlattığı romanları ve Kurtuluş Savaşı'nın anlattığı romanlarıyla meşhur olmuş. Kurtuluş Savaşı'nı tam arkadaşlar 15 ciltte anlatmış. Şu Kutsal İsyan, Kutsal Savaş edebiyatımızda Kurtuluş Savaşı'nı en ayrıntılı şekilde işleyen romanlardandır. Mutlaka bilmemiz lazım. Karadeniz insanının savaş yıllarındaki çektiği acıları da yine romanlaştırmış. Bakın şuradaki Savaş ve Açlar, Öksüz Musa, Musa'nın Mapushanesi de bu dönemde Karadeniz insanı savaş yıllarında çektiği acıları anlatan en güzel eserlerdendir. Bunun dışında biz Deniz Feneri'ni, Karacaahmet Senfonisi'ni de yine Hasan İzzettin Dinamo'dan bilmemizde arkadaşlar büyük fayda var. Demek ki Gecekondu şairi, ilk şiir kitabı Deniz Feneri, Karacaahmet Senfonisi diğer önemli şiir kitabı, iki tane Kurtuluş Savaşı'nı anlatan önemli romanı var. Kutsal İsyan, Kutsal Barış, Açlar ve Savaş ve Açlar, Öksüz Musa, Musa'nın Mapushanesi, yine Karadeniz insanın savaş yıllarındaki çektiği sıkıntıları anlattığı önemli romanları. Demek ki bunları bilmemiz gerekiyormuş. Şimdi Mehmet Kurşunluoğlu da 1940'ların toplumcu şairleri arasında yalın diliyle sivrilen, sonraları da bu türde daha da seyrek ürünler veren sanatçı. Biz onun bir romanını bileceğiz. Sürgün Alayı adıyla yayımladığı ilk romanında İkinci Dünya Savaşı yıllarında bir aydının öğrencilik ve askerlik günlerini anlattı. Bunu bilmemizde fayda var. Bir şiir kitabını birinci kilometreyi mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bir de bütün şiirlerini topladığı Tükenmez. Demek ki Mehmet Kemal Kurşunluoğlu diye bir şair varmış. Bunun toplumcu gerçekçiymiş. Bunu biliyoruz, öğrendik artık. 1940'larda şiir ürünlerini vermiş. Sürgün Alayı diye bir roman yazmış. Birinci Kilometre diye önemli bir şiir kitabı. Bir de bütün şiirlerini topladığı Tükenmez'i Mehmet Kurşunluoğlu'ndan demek ki bilmemiz gerekiyor. Evet, Mehmet Başaran da 1960'larda adını duyuruyor. Yıllarda güçlenen köy edebiyatı hareketinin şiirdeki önde gelen temsilcilerinden birisi oldu. Yani köy şiirleriyle. İki tane şiir kitabını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ahlat Ağacı ve Nisan Haritası adlı şiir kitaplarıyla tanınmıştır. Tabii bu Ahlat Ağacı bu filmle ilgisi yok. Bunu söyleyelim. Şiirlerinde köy yaşamını, köydeki insan ilişkilerini, üretim, eğitim sorunlarını, siyasal yönetimin bozukluklarını gerçekçi bir yaklaşımla işliyor. Yaşadığı yöredeki söylencelerini dile getiriyor. Yani bir köy sorunlarını dile getiren bir toplumcu gerçekçi şair. Ahlat Ağacı ve Nisan Haritası'nı da mutlaka Mehmet Başaran'dan bilmemiz gerekiyor. Evet, A. Kadir asıl adı İbrahim Abdülkadir Meriçboyu olduğu için, ismi uzun olduğu için genellikle bu kısaltmayı kullanıyor. Şu Tebliğ adlı şiiriyle ünlenmiştir. Mutlaka bilmemiz lazım.
Önemli bir çevirmendir. Azra Erhat anlatırken de söylemiştim bunu. Azra Erhat adlı Mavi Anadolu, Mavi Yolculuk adlı bu kitapların yazarı Erhat'la birlikte Homeros'un destanlarını çevirmiştir. Mutlaka bilmemiz lazım. Bütün şiirlerini Mutlu Olmak Varken adlı kitapta topluyor. Bunun dışında tebliğini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Hoş Geldin Halil İbrahim mutlaka bilinmesi gereken şiir kitapları. Bir de bütün şiirlerini topladığı Mutlu Olmak Varken'i de Kadir'den bilmemizde arkadaşlar büyük fayda var. Lütfen siz de bu eserlerini öğrenin. Bunları mutlaka bilin. Hasan Hüseyin Korkmazgil de işçilerin, köylülerin sorunlarını savunan, sözünü sakınmaz bir şair olarak özel bir önem kazanmış. Şiirlerinde halk şiirinin ögelerinden yararlanmış. Yine bir isyan üzerine yazdığı bir şiir var. Kavel adlı şiirini Kavel kablo fabrikası işçileri için yazmıştır ki bu da sürekli karşımıza çıkar. Yine mizahi hikayeler de kaleme almış. Biz onun hangi şiirlerini, hangi şiir kitaplarını bilmemiz lazım. Mutlaka Temmuz bildirisini bileceğiz. Kavel'i bileceğiz. Acıyı bal eyledik bileceğiz ki bunlar çoğu şarkı haline de getirilmiştir günümüzde. Haziran'da ölmek zor ve acılara tutunmak mutlaka Hasan Hüseyin Korkmazgil'den bilmemiz gereken özellikler, bilmemiz gereken şiir kitaplarıdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şükran Kurdakul da ismini bayan kadın olarak algılamayın, erkek sanatçılarımızdandır. İlk kitabını 16 yaşında yayımlayarak en genç toplumcu şair oldu. Bunu bilin. Bazı sorularda direkt bu gelir. En genç toplumcu gerçekçi şairimizdir. Değişik gençlik duygularını Tomurcuk adlı kitapta toplamıştır. Mutlaka bilmemiz lazım. Bir süre şiire ara veriyor. Sonra tekrar yazıyor. İşte bu Acılar Dönemi adlı şiir kitabı da yeniden doğuşu kabul ediliyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında demek ki iki tane şiir kitabını bilmemizde fayda var. Tomurcuk, Acılar Dönemi. Bir de öykü kitaplarından Tanığın Biri, Beyaz Yakalıları bilmemizde yine arkadaşlar büyük fayda vardır bunlar. Bir şiir kitabı, bir şiiri de ünlüdür bu şiir kitabının içinden. Macar Rapsodisi diye bir şiiri var. Bazen kitaplarda karşınıza gider. Macar Rapsodisi diye de bir şiir gördüğünüzde yine Şükran Kurdakul'a gidebilirsiniz. Şimdi Arif Damar da 1940 kuşağı toplumcu şairleri arasında yer alan sanatçılarımızdan bir tanesi. Özellikle şiirlerinde kavgacı ve barışçıl bir tutumla karşımıza çıkan birisidir. Şiirlerinde politik konulara değinmesine rağmen şiirsellikten, dilden, anlamdan ödün vermeyen şiirler yazdı.
Garip akımını anlatırken de söyleyeceğimiz bir özellik var. Yağmurlu Sokak adlı romanını Melih Cevdet Anday ile birlikte kalem alıyor ki Melih Cevdet de o Garipçiler dediğimiz o şiir grubunun önemli isimlerinden biri. Bunun dışında iki tane şiir kitabını bileceğiz arkadaşlar. İstanbul Bulutu ve Kedi Aklını mutlaka Arif Damar'dan bilmemiz lazım. Demek ki toplumcu gerçekçi şairmiş. Kavgacı ve barışçıl bir yönü varmış. Siyasi şiirler yazıyormuş. Melih Cevdet de Yağmurlu Sokak romanını yazmış. İstanbul Bulutu ve Kedi Aklı adlı şiir kitaplarını Arif Damar'dan bilmemiz gerekiyor. Ömer Faruk Toprak da özellikle de emeği kutsayan, emekçilerden yana olan, onların ağzıyla konuşan önemli bir şairdir. Yani emekçilerin şairidir. Özgürlük özlemini yansıtan açık, aydınlık şiirler yazmıştır. Yine önemli özelliklerinden bir tanesidir. İşte Suat Taşer'le birlikte Hürriyet adlı şiir kitabını yazıyorlar ki onu da orada söylemiştim zaten. Bunun dışında Dağda Ateş Yakanlar ve Ay Işığı'nı da mutlaka Ömer Faruk Toprak'tan bilmemiz lazım. Bugün adına Ömer Faruk Toprak Şiir Yarışması düzenleniyor. Her yılda adına şiir ödülleri veriliyor. Çünkü önemli bir şairdir Ömer Faruk Toprak. Evet, Cahit Irgat. Demek ki Mine Urgan'ın eşiymiş. Çeşitli dergilerde Cahit Saffet adıyla yayımladığı şiirleriyle önceleri romantik, egzotik şiirler yazmış. Hayatını daha çok sinema ve tiyatroculukla kazanmış. Yani bir oyuncudur kendisi. 1974'te Geri Dönemezsin diye bir roman yazmış. Bilsek de olur, bilmesek de olur. Yoksulluk, yoksulluk şiirlerin ana kaynağı olmuş arkadaşlar. Yokluk, yoksulluk. Şu şiir kitapları çok önemli. Bu şehrin çocukları, rüzgarların konuşuyor sürekli karşımıza çıkacak. Bir de Irgat'ın türküsünü mutlaka Cahit Irgat'tan bilmemiz gerekiyor arkadaşlar.